Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle
Keşke seçseydim ya, ama olmayayım ben.
Brawl Stars oynayacağız. Kardeşim sen de Brawl Stars'a gir.
Tamam.
Brawl Stars oynayacağız değil mi kardeşim? Brawl Stars.
I am your forever friend.
Arkadaşlar bekleyin. Günlük dedi. O birinci ay yeni sezon. Ben buna çok güzel kasarım. Abi olması düştüm. Bronz be. Kaç verecek 600 mü? Arkadaşlar ne diyor bu oyun? Karşımdan kaç tane alacağım? O kim lan? Biri geliyor. Hello hello. Neden bu kadar uzun süre duruyor? Kaplan lan. Nerede lan? Oğlum tamam Allah ben çıkmak istiyorum. O stratejimiz de var güzel. Bir şarj açalım. Kime geldi? Lumi. Lumi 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 Lumi. Uçalım.
250. Bir tane daha aşamalı.
Vallahi güzel para.
Oh! Adam efsanevi.
Arkadaşlar bu sizin için.
Beri.
Peri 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 peri. Aşamadan beri çıktım.
Bugün aşamalı da Berry full max oluyordu.
Omega görev de verecek.
Mega görev benim için biraz zor. Hadi patla.
Market ücretini bilmiyorum ama.
Senin açacağın şey. Patlasın patlasın.
Aç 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 aç.
Şunu alacaktım ya. Böyle basmayalım. Şunu da var. Hop. Arkadaşlar bir elimle kamera tutuyorum. Ben tabletimi yapıyorum. Nasıl tutuyorum. 9000 kupa olacağım. Bekle. Şu yeni savaşçıya bakayım bakalım. 47 karakter be. Uf. Arkadaşlar ben bunu aslında 1100 yapmıştım. Ama bakın size şuralarını gösterebilirim. Bekleyin.
Hı?
Bakın ben aslında bunu işte 1098 mi işte 4 mü öyle bir şey yaptım. Sonra düştüm işte.
Abi benim Minam'ı da göstersene.
Bu da Mine'yi 1200 ya 1100 işte 1100 kupa yaptı. Yani o da
Arkadaş cam geleceğim.
Ne? Ya o şeyden ya. Ben Squad Busters oynamam ama şu an çok oynayamayacağım. Ha bak bir de kupası kaçmış bunun kardeşimin 10.000. Bak elması onu ben ulaştırdım, yalan değil. Buna sorun.
Evet doğru. Ama kendim 10.000 kupa yaptım.
Ya bunun 36 savaşçısı. Bak en yüksek kupalıya geliyoruz bak şimdi. Bak Minas adamın kaç lan?
Aslında 1140 da düştüm.
1097'miş.
Ama düştüm.
1000 kaçtı?
300 falan vardı.
Arkadaşlar durun. Tamam, bekle. Beni arkadaşlar eklemek isteyenler ekleyebilir. Kare kodu da açtım.
Aslında bu babamın
Bu hesap tanıtma videosuydu. Ve bakın Spike'ın da vardı, onunla yeni alacağım bekle. Dur benim beri nerede? Beri. Aha şunu bir seviye basayım. Ya basamıyorum. Kameradan yanlış görüyorum. Tamam ben bunu oynarım. Arkadaşlar bu hesap tanıtma videosuydu. Ve hesabım da böyle. Yani arkadaş eklemek isteyen eklesin. Bu video bu kadardı.
Ben de ekleyeyim lan.
Ya onu da ekleyebilirsiniz. Dur, onu da kardeşimin ID'sini açayım. Bekle.
Az kalsın adamı şikayet
Kanala abone ve like atmayı unutmayın.
İşte bunlar
Benim Squad Buster hesabım da var.
Berat Baba 729 diye bir ID'si var. Sonra bu oyuna ne zaman başlamıştım?
Squad Buster'da da beni ekleyebilirsiniz. Oğlum ne yaptı lan o?
Ben buraya basamam bir türlü, bekle. Ne zaman olmuş?
Sen yeni kupa diyor, yolu diye bir şey gelmiş Squad Buster'a.
Tarih 2000, 2025'e.
Kaçıyor benden.
Ben 23 tane.
Şerrom.
Eklemek isteyen ekleyebilir. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda da sizinle birlikte kupa kasacağım ve görüşürüz.
Kazama yok ediyor.
Ve yüzümü de 100 abonede açacağım. Görüşmek üzere.
Yüzü çok güzel. Aşık olabilirsin.